Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün mibzerimizin işi bitti. Mibzerimizin bakımını yaptık. Sezon sonu bakımını yaptık. Daha sonra üstünü kapatıp bir dahaki sezona kadar bekleyeceğiz. İlk olarak şu dişilere bizim diğer traktörün bakım yağını vardı. Atık yağ, yanmış yağ, onu döktüm. Hem bu dişliye, yani şu dişilere döktüm, hem diğer dişliye döktüm. Daha sonra sandıklara atık yağ boşalttım. Aynı atık yağda hem tohum hem gübre. Şöyle. Daha sonra ne yaptım? Yağ boşalttıktan sonra tıpkı ekiyormuş gibi traktörü taktım. İndirdim diskleri. O döndü. Dişler sanki tohum ekiyormuş gibi döndü. Hem bu dişler hem bu dişler. Böylece o bütün yağ bütün dişilere eşit şekilde dağıldı. Böylece yağlamamı bitirdim. Üstünü kapattım beynini, hidrolik beynini. Komple çadırla üstünü kapattıktan sonra traktörün mibzerimizin bakımı tamamlanmıştı. Bir dahaki sezona kadar bekleyeceğiz. Bir dahaki sezonda da gresleyip yine kullanacağız. Bunu niye yapıyoruz peki? Niye yağlıyoruz? Çünkü bu dişiler çok hassas. Bunlar bir paslanmada zarar görebiliyor, kırılabiliyor. Ki zaten çoğu mibzerin sandığında yazar işte sezon sonunda yanık yağla, atık yağla yağlayın daha sonra dönsün diye. Bunu yapmasak zarar görür. Yani bu zarardan sonra da garanti bunu kapsamıyor. Üstünde belirtiyor çoğu mibzerin. O yüzden yapmamız gerekiyor. Zaten bizim makinelerimizin ömrü bizim bakımımıza bağlı. Ne kadar bakım edersek o kadar uzun ömürlü kullanırız makinelerimizi. İnşallah güzel video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yardımcı olursunuz bana. Bir de bu tarz videoların daha çok kişiye hitap etmesi için, daha çok kişiye ulaşması için videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.